Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz bugün? Bundan yaklaşık bir on beş gün evvel biz buraya, inşallah ses geliyordur. Yavaş. Oğlum yavaş. Uçacak aşağıya şimdi. Arkadaşlar biz yaklaşık on beş gün evvel buraya aynen bu motorla tekrar traktörle şey çekmiştik. Ee, bizim burada pulluk diyoruz. Pulluk çekmiştik. Bugün de geldik. Şimdi bizim burada tapan diyorlar. Biz tapan çekiyoruz şimdi buraya. Bu tapanı çekiyoruz ki toprağımızdaki kersekler ve e, şurayı bir atlatabilsek. Evet. E, toprağımızdaki kersekler ve e, pulluğun bıraktığı e, oluklar vardı. O olukları düzeltmek için. Bu yüzden biz <clears throat> şu an yukarıdan aşağıya çekiyoruz ki yukarıdaki e, yani tepeden kopmuş olan e, verimli toprağı toprağı e, tarlaya yaymak amacımız. Şimdi de tekrar yanlamasına e, süreceğiz biz bu tarlayı. Burayı yaptık, ağaçları bitirdik. Ağaçların yeri tamam. Şimdi tek, e, bu sene burada e, şey ekeceğim. Bu, e, ceviz ekeceğim. Aralarına biber, çilek, orada halen tereddütteyim. Vakit ne gösterirse onu yapacağım. Öyle e, düşündüm yani. Ama buraya yaklaşık bir on bir tane ceviz gidiyor. Böyle boşluk yerlerde de bazı yerler var. Oraya da yaklaşık bir on bir tane de armut gidiyor. Armut ekeceğim, ceviz ekeceğim. Aralarına da ara tarım yapacağım. Bakacağım ne olacak. Bizim tapan dediğimiz olay bu. Sizler ne diyorsunuz bilmiyorum ama biz tapan diyoruz buna. Görüyorsunuz. Ne varsa dağılıyor hepsi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sıra bende, ben bakayım motoru, traktörü arkadaştan devralayım. Herkese saygılar, iyi günler.